Evet, kızım benden yufka istedi şimdi. Yufka yapacağım onu. Getir annem. Sade mi istiyorsun? Can Polat, sen bizden ne istiyorsun?
Neden?
He?
Neden?
Daha ne yapacaksın?
Onu ben getirmedim. O dün evet kuzenim gönderdi.
Kuzenim göndermiş gece eve.
Ben değil.
Polat ne yapıyorsun?
Ha?
Ne yapıyorsun?
Müzik sistemini ayarlıyorum.
Kafamızda tıngırdasın diyor.
Öyle yapacağına şu elektriği yaptırsanıza şuranın.
Onu Hakan abi gelecek yapacak.
Ya bitmedi bu evin tadilatı ya Polat.
Ha basit.
Onay kapalı olunca sıkıntı olmuş. Dur bakayım oğlum. Dur, aç bakayım. Aç bakayım. O, o, o.
Müsait değil ya diyor. Gözlerim ne kadar şişmiş ya. Evet, şimdi Metem geldi. Saçlarıma kaynağı taktı. Saçlarımın rengini açtı. Ozon terapi yaptı. Bütün bunları ablasına hediye yaptı.
Evet.
<laughs> Cansın kardeşim sen. Şimdi ikinci boyamı yapacağız değil mi Mete?
Evet abi.
Ama çok güzel oldu ya gerçekten. Mete normalde hani böyle ev hizmeti falan yok. Ben çok hastayım diye ve biz çok ayrı bir dostumuz var aramızda. Mete'nin yeri muhteşem. Bir de saçını paylaşacak mısın Mete sayfanda?
Paylaşacağız onu.
Paylaş. Mete'nin sayfasını etiketleyeyim. Mete kaynakta, boyada, renklendirmede her şeyde on numara yani. Mete'nin üstüne yok.
Oturalım nerede?
Şimdi boyadan sonra son halini paylaşacağız. Sıla'nın da saçını o kadar güzel yapmıştı ki bayıldım. Sayfayı etiketliyorum. Mete'nin sayfasına bakın.
Biraz daha.
Son halini yine paylaşacağım. Nasıl olacak Mete?
Çok güzel olacak.
Ay, yüzüm gözüm ne kadar şiş bugün ya. Hı? Halime bak. Şimdi güzelleşeceğiz. İkinci boya şarttı.
Evet.
Bir de bir güzel fön çekersin sen.
Aynen aynen. Bir de güzel kesim yapalım alt uçlarına.
Kesecek misin?
Çok az. Biraz yükseltmiş sanki.
Tamam. Sonra açılacak mı Mete rengi?
Çok değil. Bir ton falan, yarım ton.
Senden özür mü dileyim?
Evet.
Sen de öyle hareketler yapma bundan sonra, tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
Söz.
O zaman bir tane sen de benim. Oh sarıl.
Özür dile Engin.
Özür dilerim. Biraz kavga ettik. Sarıl sarıl sarıl.
Sarıl hadi kocaman babaya annem.
Bu tamam.
Ay.
Bir daha öyle yapma, tamam.
Tamam.
Anlaştık seninle. Aferin. Paşama.
Biraz koyulaştık Mete.
Hayır hayır.
Hı?
Şey, Dilan Hanım'a takabiliriz.
Fönlenince açılacak şimdi.
Dilan Hanım'ı Engin Bey o da priz var Mete Bey.
Takalım.
Tamam gitti.
Kafası olur.
Ben böyle daha çok seviyorum zaten ya.
Gerek yok. Niye kafası olalım? Bir on beş yirmi gün daha dayanalım.
Evet.
Hı?
Önümüzdeki
Hı?
Hı?
<laughs> Oldu be. Çok güzel oldu.
Oldu oldu.
Ellerine sağlık.
Güle güle kullan. Hadi ver abi.
Şimdi bir fönlensin. Bakalım.
Yavaş mı bakalım? Buraya alalım mı Dilan'ın üstüne?
Tabii ki. Hı?
O neydi öyle dümdüz?
Kat verdin ha?
Hı hı.
Evet, renk efsane oldu, ben size söyleyeyim. Bir de fön mön çekilince. Hı? Mete.
Kurtalım. Ver bakayım bana.
Can Polat. Her daim yanımızda.
Biliyor musun?
He?
İçime çok iyi sindi.
Sindi değil mi? Benim de sindi.
Ha.
Vallahi kesti de. Biraz koyulaştırdık.
Evet, çok az. Ne?
Evet, saçım bitti. Nasıl olmuş enerji? <laughs> Mete. Hadi bakalım açalım. Bence çok güzel oldu renk.
Evet. Açınca daha güzel olacak.
Hadi aç bakalım. Kesimini de yaptı ya. Hmm.
Hadi abi. Sen de poz mu veriyorsun?
Hayır, pensi, pensi ceme koydum Mete Bey.
Hı?
Mete, yüzümü komple kapadın. Vallahi efsane oldu. Ellerine sağlık.
Rica ederim.
Kesimi de çok güzel oldu. Hmm. Nasıl, beğendin mi?
Süper olmuş aşkım.
Hı?
Çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Hmm, evet.
Doğru söyle. Teşekkür ederim. Güzel oldu. Ben de sevdim.
Güzel olmuş renk.
Yakıştı. Başka bir şeyler daha söyle mesela.
Ne söyleyeyim mesela?
Ne bileyim. Söyle.
Yeter.
Ha?
Yeter yeter.
Kapat hadi şuradan.
Nerede telefonun?
Aha getirdi annesi.
Ne oynayacaksın?
Göstereceğiz Cevriye hadi. Hangisi daha güzel?
Bakayım.
Bu güzel.
Tamam oğluna bunu indir Cevriye. Aç.
Bir öpücük atabilir misin Miloş?
Anne öpücük aç.
Ama kocaman. Sevgi öpücüğü.
Nasıl yani?
Hadi gel.
Sevgi öpücüğü anne.
Bu şöyle öpücü.
Bakayım sevgi öpücüğüne. Annesinin gülü.
O benim annem, o beni sallar.
Kim sallar seni?
Sen, sen
He? Ben neyim?
annesin.
Sen benim neyimsin? He?
Aşkımsın.
Başka?
Ee,
Paşa?
paşa,
Cevriye ne kadar sakinleşmiş, durgunlaşmış farkında mısın?
Çok büyüdü artık.
Kim seni sallar?
anne.
Anne sallar, anne uyutur tabii ki ya.
Ama ilerler
Anne. Ne oldu sana anne?
ne zaman bakacağım?
Birazdan. Niye mutsuzsun sevgilim?
İlerlere bakmak istemiyorum.
Kübra Allah'tan o da kalmış Cevriye. <laughs> Cevriye ver ben süpüreyim Cevriyem ver.
Hayır olur mu ya?
Saçmalama ver bana. Akşam ne yiyeceğiz Engin? Ha?
Ne yemek istiyorsun?
Ben artık bir şey yemek istemiyorum. Can Polat beni mahvetti Engin. Ha?
Niye?
Çok sıcak.
Sabah, öğlen, akşam.
Dur bakalım.
Börek diyemiyorum ben. Sen diyebiliyor musun?
Börek mi?
Hı hı.
Dersin niye diyemezsin?
Yok ya bugün bir şey yemedik.
Ne? Bugün ne yedim Engin biliyor musun? Sıralayayım mı sana?
Hı.
Bak Kübra sen sırala söyle.
Söyleyeyim isterseniz kahvaltı. Ama öyle böyle bir <laughs> kahvaltı değil. İki profiterol, iki ekler, çiğ köfte, bir saat sonra tantuni. Bir de şimdi diyor ki ne yiyeceğiz?
Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında Engin?
Niye gitsin aşkım? Niye gitsin?
Can Boğaz'dan gelir, ben hep söylüyorum.
Can boğazdan gelir aynen.
Beni ilk gördüğünde o kırk altı kilo halimle nasıl ağlamıştın? Ha? Ya Engin ya. Ha? Milan. Ben bunun adını ne zannediyordum biliyor musun?
Ne?
Un.
Hmm.
Ne bunun adı?
Kiretikı.
Ha?
Kiretikı.
Ay bir gülüşüne bakayım bir. Bir öpücük at anne. Seni çok seviyorum. Bunun adı un değil mi?
Hayır.
Ne bunun adı?
Kiretikı.
Ha?
Kiretikı.
Okulda da var mı?
Ne?
Okulda da var mı bundan?
Koltuğa mı alayım sizce yoksa şey mi?